Bu gece öyle bir gece ki Hazretimiz yıllar önce bir söz söylemiş. Bakın Hazretimizin İksiri Azam bir, İksiri Azam iki. Hakikaten bu kitapları almadıysanız, okumadıysanız kendinize büyük bir kötülük ediyorsunuz demektir. O İksir-i Azam bir ile ikide Hazretimizin sohbetlerinden böyle kısa kısa madde madde nasihatlar var. Bir okuyun, öyle nasihatlar var ki Subhanallah. İnanın en büyük alim okusa bir şeyler alıyor, en cahil adam okusa bir şeyler alıyor. Öyle sohbetleri var Hazretimizin. Hazretimize bizi evlat eden Rabbimize de hamdolsun. Böyle bir kapıyı buldurdu bize. Bakın Hazretimiz yıllar önce bir sohbetinde aynen şöyle buyuruyor. Üç aylar bu sene yılbaşıyla karıştı. Üç aylar bu sene yılbaşıyla karıştı. Şu an hem Hristiyanların bayramlarından biri olan Noel yılbaşı, yılbaşı, yılbaşı Hristiyanların bayramlarından bir tanesidir. Öyle yeni yılın kutlu olsun, mutlu olsun yok böyle bir şey. Onlar bizim bayramımızı kutluyor mu? Hiç Kurban Bayramı'nda bayram yapan Yahudi Hristiyan gördünüz mü ya? Kurban Bayramı'nda hiç gördük mü? Kutlamazlar. Çünkü dini bayram dini temsil eder. Kabul etmediğin bir dinin bayramını nasıl kutlayabilirsin? Nasıl bir akıl tutulması bu? O yüzden yeni yılın mutlu olsun, kutlu olsun bunlar bile Allah muhafaza ayağımızı kaydıracak sözler. Bu gece şu an bir Recep. Recep ayının birinci gecesi, üç ayların başlangıcı. Bir Recep adeta kandil gecesi gibi bir gecedir. Faziletlerini okuyacağım. Bir Recep'in gecesi, yani şu an kandil gecesi gibi bir gece. Öyle büyük bir gece bu gece. E yanı başında da yılbaşı gecesi. Hazretimiz yıllar önce yapmış bu sohbeti. En az otuz sene önceki sohbettir bu. Bakmaya fırsatım olmadı senesine. Ama İksir-i Azam'da var. Üç aylar bu sene yılbaşıyla karıştı. Dönmesi için en az bir otuz altı sene, otuz sene dönmesi lazım. otuz sene önce Hazretimizin söylediği söze bakın. Üç aylar bu sene yılbaşıyla karıştı. Yine karıştı. Uzaktan yakından İslam alemiyle hiç alakası olmayan miladi yılbaşını Müslümanlar ne yazık ki gafilane bir kutlama içine giriyorlar. Aradan otuz sene geçmiş, Müslümanlar bir karış yol alamamışlar. Halen kutlama, halen kutlama, halen çam ağaçları, halen. Ya işte iki gün önce bir arkadaş aradı. Hocam dedi ablama anlatamıyorum dedi. Sen anlat belki seni dinler. Hayırdır? Çam ağacı almış evinin ortasına koymuş. Müslüman kadın namaz da kılıyormuş.
Çam ağacı almış ya. Ablacığım niye aldın sen bu ağacı? Ya bu çam ağacı yaz kış yaprağını dökmüyor. Bereket için aldım diyor. Benim niyetim o. Bereket için. Ne bu çam ağacı? Hristiyanlar Hristiyanlıktan önce putperestler. İnandıkları ilahın çam ağacına dönüştüğünü düşünüyorlar. Ondan sonra Hristiyan olunca o sapkın görüş ile Hristiyanlıklarını birleştiriyorlar. Çam ağacını ev, <coughs> evlerine, şimdi o ilah ya onlara göre çam ağacı. İlahları onun içine girmiş, çam ağacı olmuş. O çam ağacını evlerinin ortasına dikiyorlar, bir de süslüyorlar. İnançları ne? İsa Aleyhisselam o çam ağacının üzerine inecek. E, kimin evindeki çam ağacına acaba? Benim evimdeki çam ağacına diye evlerine çam ağacı koyuyorlar. Ya ablacığım senin niyetin seni kurtarmaz. Tamam, niyet önemlidir ama her zaman niyetimiz amelimizi kurtarmaya yetmez. Dedim ki abla sen dedim bir camiye girsen. Baktın ki kapısı açık kalmış, toz toprak olmuş cami. Bir süpüreyim şu camiyi diye niyetlendin. Süpürge bulamadın, gittin baktın caminin helasında süpürge var. Aldın o süpürgeyi, iyi niyetinle camiyi temizlemek için geldin o tozları süpürdün. Senin şimdi iyi niyetin kurtarır mı seni? E dedi kurtarmaz tabii, bütün camiyi batırdık. E ya işte sen de o çam ağacını evine alıp imanını batırdın. Elhamdülillah sonra ikna oldu, çöpe at dedim sen. Büyük ibadet yapmış olursun onu çöpe atarsan. İkna oldu, bize öyle dedi ama inşallah olmuştur. Yani Müslümanlar da gafilane bir kutlama içine giriyorlar. Bu çok nazik bir şey.